Ne yapıyoruz? Köyü baştan aşağı arkadaşlar düzenliyoruz. Sunucuda kuzenim var şu anda. Şöyle ben bir durdurayım, şunu yapayım. Arkadaşlar şimdi şöyle ben bir çıkayım. Ee, aa, oyunun seslerini kapatmamışım, pardon. Şöyle kapat ha. Sürünme modu değiştirme. Şimdi arkadaşlar bugün sizlerle ne yapıyoruz? Ee, ne yapıyoruz? Sen söylemek ister misin?
Köyü kötü evleri yıkıyoruz.
Evet, kötü evleri yıkacağız arkadaşlar. Balta ve kazmaları alacağım. Beleşten yapacağız zaten. Yardımcı yani biliyorsunuz. Bir de arkadaşlar yarınki videoda şimşek savar yapacağım. Manhunt videosunu izlediyseniz kardeşimi orada trolledim. Enes'le de yapacağım. Enes'i de trolleyeceğim orada. Ahmet'le Enes bir olacak. Ama ben zaten onlardan proyum. Yani hile olmasa da proyum arkadaşlar. Yani onları bir daha hileyle trolleyeceğiz. Ama bu sefer iki kişi olacak. Burayı, buranın içinden geçmişler. Başkanım siz orayı düzeltir misiniz?
Ben şu an bu şeyleri
Bu arada arkadaşlar şeker kamışı bayağı şey oldu. Bak portalı bizim güvenleştirmemiz gerek. Geliyorlar valla kafalarına göre. Şey. Arkadaşlar şöyle biz netherite eşyaları falan alalım. Netherite mi alak kaz? Ben elmas alacağım. Ben elmas aletlerle geleceğim. Neyse arkadaşlar biz şöyle yapalım. De şöyle ben bir eşyalarımı alıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar başlıyoruz. Biz eşyaları aldık. Bu ara e, arkadaşlarım da sormuş. Onlara sonra şimdi videoda söyleyeceğim. Netherite eşyaları nasıl yaptın? İleriki videoları bekleyin arkadaşlar. Ben ya bu videoya beş like gelirse size ben göstereceğim arkadaşlar. Nasıl netherite eşyalar yapılır. Yani çok basit yapılıyor bence. Çok basit. Şu antik kalıntıyı bulmak o kadar uzun sürmüyor. Bir tane video buldum. Hangi Y'de olduklarını gösteriyor. Kardeşim telefonundan hemen tabii fotoğrafını almış ki ileride işimize yarar diye. Y elli dokuz, eksi elli dokuz gibi şeyler var. Yani bekleyin, netherite de var arasında, elmas ve kızıltaş da var. Hepsini göstereceğim. Yani ileriki bölümleri beklemenizi istiyorum. Sabırlı olmak arkadaşlar iyi bir şeydir, değil mi? Değil mi abidin?
Hı hı.
Evet. Var arkadaşlar uzun bir süredir kimseyle e, seriye devam etmiyorduk. Tekrar devam ediyoruz. Abone like atmayı unutmayın. Bugünlerde abonelerimiz, abone olma sayıları düştü. Çok abone kazanmıyorum bugünlerde. Nedense. Bu ara arkadaşlar şu Türk bayrağı ben çok sevdim ya. Çok güzel yapmışım. Şimdi şu çatıları falan var buraların. Bu arada Enes'le uzun zamandır video çekmiyorum. Merak etmeyin. Enes'i de alacağız sunucuya. Ve ben sunucu I P'mi falan sormuşsunuz. Açamadık. Evet, kuzenim açmaya denedi hatta. Kuzenim Minecraft prosudur kendisi. Her şeyi biliyor. Zaten adam liseye gidiyor. Boş verin oraları.
Neyse arkadaşlar şöyle ben bir toplayayım. Varası o canlı yayında bayağı küfür e, sapıkça şey yapan bir iki kişi vardı. üç beş kişi vardı. üç beş kişi diyor. Şimdi aklımda o kişiler bir, iki ve üç kişi. Bir tanesi mal salak yazmıştı. O direkt çat sonsuz banı yedi. Direkt sonsuz ban hem de. Bir tanesi de tövbe estağfurullah söylemeyeceğim videoda ban yerim. Küfür değil ama sapıkça bir şey yazmıştı. Şöyle geldim işte dostum. Yüzüm, <laughs> yüzüm de geldim. Şöyle yapayım. Yardım ediyorum bu ara. Arkadaşlar videoyu merak etmeyin. Burayı şu ejderha yumurtaları bende kalmasın diye ortalıkta obsidyen duvarlarla falan camlarla sergileyeceğiz değil mi?
Evet.
Türk bayrağının yanında güzel olur aslında. Tepe yanında güzel olmaz mı?
Hayır.
Orta neresi? Adanın ortasını ben, biz hesaplarız arkadaşlar. Ya tam ortası olmaz.
Mustafa şu kumları koy.
He? Kumları?
Kır.
Bunları? Aa ben şey almadım.
Hı hı.
Kürek almadım gerekmez diye.
Oo, Mustafa.
Ben netherite kazma, netherite balta.
Sen hiç çalışmıyorsun ha.
He he tabii tabii. Neyse arkadaşlar. Adayın yarısını yapan kim? <laughs> Adayın yarısını yapan kim arkadaşlar? Arkadaşlar benden iyi mühendis olur mu? Yorumlara yazın. Çok merak ediyorum. Bence olur. Benim çünkü netherite yapmak da basit bir şey. Yani iki tane netherite buldun mu zaten. Makine yapacağız arkadaşlar. İleriki bölümlerde makine de göstereceğim. Şöyle bir bakayım nerede? Ee, kürek burada. Hemen alalım. Şöyle altmış dört stack zaten bir sürü de odun var. Bir şeyler ayarlamak için aldım. Ben başka yerleri kırıyorum bu ara. Yanına gelmiyorum.
Tamam.
Başka yerde bir tane ev var. Onu söküyoruz arkadaşlar. Bu ara arkadaşlar arsa satın almıştım. O arsayı da direkt başkandan izin almama gerek yoktu arsaya yapı yapmak için. Arsayı da zaten kulelere kullandım. Şimdi izin alacağım. Çünkü yanımda, dibimde şu an başka <laughs> yani. Şimdi ben başka şey ortaya sergilemek için ejderha kafası ve yumurtayı izin veriyor musunuz?
Ama nere, nere olduğuna bak.
Adanın ortasına.
Olur.
Olur dedi arkadaşlar. Tamam ben iznimi aldım. Gerisi bende arkadaşlar. Ben inşalarda iyiyimdir. Arkadaşlar aa buralar biraz sıkıcı. O yüzden arkadaşlar ben şuraya biz temizleyip geliyoruz. Ara arkadaşlar bu videoda her şeyi yaptım. Başlıktan da görüyorsunuz. Her şeyi yaptım yazacağım başlığa. Çünkü hem adaya şunu bunu yapacağız. Hem adayı düzenleyeceğiz. Şöyle temizleyeceğiz adayı. Böyle tertemiz bir görüntüsü olacak adanın. Bir de arkadaşlar adada şu, e, böyle ne yapacaktık biz? Ahmet'in Ahmet'e ev yapacaktık. Oha bunu kim yaptı?
Bu ara bunu kim yaptı? Çok güzel olmuş ha. Şu çimen koymuş böyle yapmış.
Ben yaptım.
Sen yaptın.
Evet.
Buradaki görüntü kötü olmuş lan. Ağaçlar birbirinin içine girmiş.
Yo, o güzel. Sen anlamazsın.
<laughs> Neyse arkadaşlar. Yani bu o yüzden bu videoda her şeyi yaptım diyeceğim. O zaman arkadaşlar şöyle biz evde temizleyelim, son halini gösterelim, geliyoruz. Bu ara arkadaşlar videoda her şeyi yapacağız bu ara. Adayı efsane bir şey yapacağız. Adaya zaten T P'ye çok büyük bir yer yapacağım. Ve adanın üstü full kırık taş olacak. Yani ne yapsam bu aşırı büyük kule. Minecraft'ta görebileceğiniz en büyük kulelerden biri olabilir. Sadece bir tane kule adanın tüm üstünü kapatabilecek kadar büyük bir kule yapmayı düşünüyorum. seksen bin tane taş gider artık. seksen bin e, stack gider artık.
Aşağı gel. Yapacağım yere gel.
Şimdi arkadaşlar biz zaten yarısını temizledik.
Bak gel, burada bir sürü taş var.
Taş mı? Taş ne yapayım ben?
E, diyorsun ya taş çok harcanacak.
Ha tamam arkadaşlar ben buradan bir taş kasayım. Oralara ben böyle büyük bir kule yapacağım. İzin veriyor musun?
Ama nereye?
Bir, hayır direkt adanın tüm tepesine.
He olur. Ben de yardım ederim.
Kocaman olacak. Yani her yere gidebileceksin. Her surun her yerinden görebileceksiniz arkadaşlar. Ya Minecraft'ın en zor şeyini ben yapacağım. Yani gördünüz.
Tamam.
Ha?
Tamam çık.
Çıkıyorum arkadaşlar. Neyse. Ben şöyle bir ejderha yumurtasını hazırlamak için obsidyen alıp geliyorum arkadaşlar. Zaten bizim lav farmımız var. Obsidyen farmımız var. Ben onu da inşa ettim. Yani basit bir yapımla oldu gitti yani. Neyse ben şöyle biraz obsidyen kasıp geliyorum. Arkadaşlar bu ara ada var ya. Üf, bir ferahlamış yani anlayacağınız benim evi yapmışlar. Şöyle bakayım hala o yeraltı duruyor mu? Duruyor. Ha.
Duruyor. Ben üstünü kapattım sadece.
Neyse arkadaşlar ama var ya. Ya bu ne lan? Yer altına yol yapanlar var. Kim lan?
Kapat oraları.
Kapatıyorum bekle. Bir baktım oraya.
Toprakla kapat ama.
Toprakla kapatacağım. Arkadaşlar yani işte eski şeyler insana bazı duygular kazandırabilir. Neyse arkadaşlar ben şöyle bir gelin sizlerle eski evime bakalım. Siz de üzüleceksiniz. Ben de üzüleceğim. Ve sonra da kıymetli ana geçeceğiz. Ejderhaların şeylerini oraya koyma anına. Neyse. Ben şöyle gelin çıkayım. Sonra hatta şimdi görelim. Aga be, kapısı açık lan buranın. Buranın kapısı neden açık?
Kim girecek? Şöyle alayım şöyle sandıklarımı. Hepsini alacağım hem de. Yağmalayacağım. Dükkanı da sandık mı doldursam artık, ne yapsam? Çünkü alacağım her şeyi. Arkadaşlar eski evim biraz güzeldi. Ama o kadar değil. Şu fırın mırın her şeyi alıp kendi evime taşıyacağım. Buradaki. Ya burayı kiralıyorum ben. Kiralayacağım arkadaşlar. Neyse ben burayı yapıp geliyorum.
Videoda değilsin değil mi?
Evet. Şu an videoda değilim.
Ha.
Evet şimdi açtım. Arkadaşlar bakın evi boşalttım. Aga be. Abicim bak. Bak bu ekranıma.
Tamam görüyor musun?
Arkadaşlar evi boşalttım. Ben bu evi satacağım. Artık buradan da bir para alırım ben. Efso bir para alırım zaten, başkanla paylaşıyoruz paramızı. Yani işbirliği, ticaret arkadaşlar ya. Ticaret yapmayı ben seven biriyim. Neyse arkadaşlar çok güzel oldu bence. Adayı ferahlatmış lan başkan. Arkadaşlar ada bir ferahlamış. Hala yıkık evler var ama ferahlamış ada. Neyse ben şuraları yapıp geliyorum. Arkadaşlar size bir sorum olacak. Sizce buradaki dükkanı genişleteyim mi? Büyüteyim mi? Yani ileriki bölümlerde burası böyle daha büyük ikinci katlı. Aslında ikinci katlı dedim de arkadaşlar aklıma depo geldi. Depo. Depo geldi aklıma arkadaşlar. Arkadaşlar ben depoda yapmayı düşünüyorum ama bu videoda değil. Bu videoda yapamayacağız maalesef. Sonra başkan istediği şeyi yapacağız. Neyse sizin canınızı sıkmayayım. Şöyle ben bir obsidyenleri alıp geliyorum.
Hadi
Evet arkadaşlar şu anlık çalışmalarımız böyle devam edeceğiz. Bir de ben şu ejderha şeyini bitirmek üzereyim. Yani şöyle bir tane zincir yapacağım. Şuraya koyul, koyulmuyor. Ha, koyuldu mu? Koyuldu. Heh. Arkadaşlar çalışmalarımız devam ediyor başkanımızla. Oha.
Mustafa.
Bu ne? Heh.
Sende kızıltaş blo kızıltaş var mı?
Çok var. Çok var. Ben kızıltaş aşığıyım millet.
Kızıltaş bloğu yap.
Blok mu? Neden blok? Yapılır ama. Neyse arkadaşlar biz çalışmalara devam ediyoruz. Bu ara arkadaşlar kızıltaşı ben yani önemli bir şey değil ama çok seviyorum yani. İşime geliyor. Çok fazla e, mekanik yapmasam da işime geliyor. Bakayım var mı? Neyse arkadaşlar ben yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar. Evet. Kuzenim çok güzel bir şey yaptı. Bakın ağzı oynuyor ejderhanın arkada. Yani çok teşekkür ederim. Başkan çalışıyor. Ejderha yumurtası da burada. Şöyle bir şey yaptık. Şimdi arkadaşlar sizden bir şey izliyoruz. Sunucu ferahladı anasını satayım ya. Sunucunun önceki haliyle bu halini e, karşılaştırmanızı istiyoruz sizden. Bu ne oğlum, burayı ne yapmışsın sen? İşte arkadaşlar şimdi, şimdi size sunucuyu göstereceğim. Öncelikle ben bir elitra alayım. Elitra alıp geliyorum. Arkadaşlar biz bayağı güldük. Bomboş lan bunu evi. Bir, e, gayri kat. <laughs> Arkadaşlar gülmekten öldüm lan, öldüm öldüm. Ahmet gayrı kat çıkmış arkadaşlar. Yasaklı kat çıkmış izinsiz. Şurası da kırıkmış lan. Ahmet'in evinin şurası kırılmış. Var arkadaşlar, kendi evimi boşaltmıştım ben. Ev şu an bomboş bomboş. Şöyle bir bakalım hatta, gelin. Bu ara arkadaşlar ağzı oynayan ejderha ben hayatımda bunu Minecraft'ta yani kaç yıldır oynuyorum. İlk defa görüyorum. Gerçek anlamda ilk defa. Sadece bu Bedrock'ta mı var, Java'da var mı?
Baba Enes'in evinin üstüne atlıyorum. Bak beni izle.
<laughs> Arkadaşlar.
Dürbünle bakma. Beni göremezsin.
Evet arkadaşlar bakıyoruz. Yaşar, Yaşar ve o dur. Oha! Şöyle arkadaşlar. Mükemmel bir atlayış. Gerçekten de çok güzel. <laughs> Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar videomuzun videomuzun sonuna <laughs> videomuzun sonuna geldik şimdi.
Bana bak, bana bak bir daha, bana bak bir daha.
Adana'nın şimdiki halini gösterelim şöyle arkadaşlar. Çok güzel bir video oldu. Ama like atarsanız beni sevinirsiniz. Bakın arkadaşlar Adana'nın şimdiki hali. Hatta şöyle haritayı alsam haritada daha iyi gözükür bu. Evet şöyle bakıyorsunuz, boşalmış bildiğin ada. Ada bildiğiniz boşalmış haritada. Ve ada gerçek anlamda boşaldı arkadaşlar. Adanın son hali. Yani sen şurada gözüküyor. Arkadaşlar adanın son hali. Bir de önceki videoya bakın. Oradaki haliyle kapıştırın. Bu hali daha iyi bence. Ve sen neden burayı böyle yaptın? Herobrine biyomu gibi anasını satayım. Nerede?
Kötü evleri yıktım.
Hayır hayır, bu ne bu ne? Dümdüz olmuş lan bura. Biz dünyada mı yaşıyoruz?
Ben yaptım işte, olmamış mı?
Olmuş da yani. Bu ne?
Oraya yapı yapacağım ben.
Bu ara arkadaşlar bu videoda yapamadık. Aa, neredeyse her şeyi yaptık bu videoda. Başka?
Aa şeyi unuttuk.
Evet onu yapacaktık şimdi. Şimdi onu videonun sonuna maalesef gelemedik.
Kumlu yer.
Orayı yapacağız arkadaşlar. Neyse biz şöyle yapıp geliyoruz. Neden yapıp gelmiyoruz?
Videoda yapacağız.
Videoda yapacağız. Videoda yapacağız arkadaşlar. <laughs> Neyse.
Ahmet'e yeraltı evi yapacağız.
Ahmet'e yeraltı evi olur mu?
Evet.
O zaman Enes'e kiralayacağım ben kendi evimi. <laughs> Arkadaşlar Enes'in evinin <laughs> yani onu söylemeyeceğim, onu söylemeyeceğim.
Gel.
Enes'in evi her bloktan yapılmış, biz daha demin düzelttik. Her bloktan <laughs> yapılmıştı. O neydi lan öyle? <laughs> Bakın yeri zaten her bloktan. Altı zaten hapis arkadaşlar. Altı canavar hapis yeri. <laughs> Burada iki tane skeletor haps hapis haps olmuştu arkadaşlar, anlayacağınız.
Tamam çabuk gel. Ahmet'in evini yapak.
Ben Enes'in arkadaşlar merak etmeyin, ileriki bölümlerde Enes'in atını da kaçıracağız. Hiç merak etmeyin.
Sen Ahmet'in evinden şey al gel.
Ne alayım?
Ee, halı al gel.
Halı. Ben de var, bende bol var arkadaşlar.
Ahmet'in tam Ahmet'in e, şeyini falan al gel.
Neyini?
Yatağını matağını hepsini al getir.
Ahmet'in evindeki.
He.
Neden?
Sandığına karışma. Sadece yatağını falan al gel.
Aa, ora Ahmet'in evi mi olacak?
Sandığı da taşıyabilirim aslında ben.
Yok, sandığa bulaşma.
Şey, ben de halı var öncelikle kanka. Ben de öncelikle halı var. Onun evini şöyle kırmızı halılardan güzelleştiririz. Şöyle arkadaşlar Ahmet'e göçük ya, göçük halılar yapmayı düşünüyorum. O yüzden bazı kısımları yünden yapacağım. Göçük halı oluyor öyle. Zaten sen görmüşsündür değil mi? Sen gördün değil mi abidin?
Ne?
Göçük halı. Göçük halı. İçe göçmüş. Şimdi arkadaşlar gelin ben şöyle bir yapalım biz. Harfini eşyaları toplayıp yapıp geliyoruz. Arkadaşlar başkan buranın içinden geçmiş biraz. Ahmet'in yeni evi hayırlı olacak yani. Başkan buranın içinden geçip gitmiş ya. Göçük. Neyse arkadaşlar çok uzun oldu. Video on altı dakika oldu. Ama arkadaşlar biz bir saattir uğraşıyoruz herhalde. Saat yirmide mi başladık videoya? yirmide başladık değil mi?
Hı.
Yine diyor. Yani yine diyor. yirmide başladık arkadaşlar. Bir saattir uğraşıyoruz. Siz orada on altı dakika izliyorsunuz. Tabii ki de. Yani biz de diğer YouTuber'lar gibi bir saat uğraşıyoruz. Uğraşıyoruz yani. Halılarım hazır. Bir sürü halı var arkadaşlar. Böyle mi olsun? Koyuyorum halıları.
İki saattir fırında bunları pişiriyor. Bir zahmet on altı dakikaya değsin.
He?
İki saattir bu taşları pişiriyor.
İki saattir bunları pişiriyorum.
Evet, ben bir sürü bu yerdeki taşları kırdım, pişirdim, böyle taş yaptım.
Arkadaşlar bir zahmet like atın. on like olacak. on like atarsanız bizim umudumuz yerine gelir değil mi? on like iyidir arkadaşlar. on like serinin en iyisidir. Şuraya merdiven yapacak mısın sen?
Hı?
Arkadaşlar Ahmet'e şu an ev yapıyoruz. Ahmet Ahmet adanın olmazsa olması değil mi? Halıları döşemeye başlıyorum ben. Tık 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 tık. Şöyle rastgele koyuyorum. Minecraft'ta böyle bir şey neden var? Neyse arkadaşlar biz yapıp geliyoruz. Arkadaşlar ben şöyle kırk ton tane, lan buradan çıkamıyorum. kırk ton tane kuvars toplayayım. Çünkü bu duvarları, bu pembe duvarları, ha?
Çık çık. Al git.
Ha. Pembe duvarları, yani pembe duvar diyorum lan. Toprak duvarları arkadaşlar. Kuvars yapacağız. Ahmet'e çok sevindireceğiz. Aynı şu Türk bayrağını yaparken geberdiğim gibi. Dit. Orayı keselim biz. Ya burayı yaparken öldüm bunları toplarken yapma, yaparken. Neyse ben şöyle bir toplayayım arkadaşlar. Oha, şeker kamışı çok hızlı büyüyor bu ara. Hasat da çok hızlı geliyor. Neyse ben yapıp geliyorum. Oh arkadaşlar öldüm öldüm. Aa bak bu kalbimden çıktı bildim ya. Toplarken şu kalbimden çıktı. Daha envanterimde var arka. Lan daha varmış. Lan burada varmış. Dedi bunları da boş ver ya.
Çıktı ya, şu kalbim çıktı arkadaşlar direkt. Ya Ahmet'e ev yapacağız. Oğlum direkt yüklendi. Direkt yüklendi arkadaşlar dünya. Neyse ben...
Ben de bir sürü topladım.
Oha.
Hatta evi yapıyorum.
Ev yapıyor musun sen?
Evet, ben de kuvars topladım.
Arkadaşlar o da topladı, evin yarısını yapmış. Neyse biz şöyle yapıp geliyoruz. Var arkadaşlar, ileriki videolarda bizim evi de kuvarsa çevireceğiz.
Hayır hayır.
Oğlum bunları toplamakta öldük ya.
Şun, şunları e, bunu kır, kolonu kır.
Öldük öldük bu Mert oğlum.
Biraz bir tane sağ yap.
Biraz sağ tamam.
Evet.
Lan dur, kazmam yok. Kazmam yok. Evet getirmemiş. Maalesef.
Al.
İyi.
Ya sen kır onları.
Elimle mi kırayım? <laughs> Al elimle kırıyorum.
Ya git kazmanı al gel.
Neyse arkadaşlar biz şu az yapalım. Kolon da iyi fikirmiş. Az yapalım. Şurası boş kaldı. Ahmet çok sevinecek arkadaşlar. Sizce? Sizce Ahmet ne kadar sevinir? Çok sevinir bence, değil mi abim?
Hı hı.
Neyse arkadaşlar biz... Oğlum bin dokuz yüz oldu lan. Biz yapıp geliyoruz. Arkadaşlar içimiz dışımız yapıyor yapı malzemesi oldu. Kim geldi la? İçimiz dışımız yapı malzemesi oldu arkadaşlar ya. Neyse arkadaşlar bence videonun sonuna gelme vakti. Çünkü e, on dokuz yirmi dakika olacak video neredeyse. Abone like atmayı unutmayın. Düştüm lan. Ee, burası neden boş?
Bekle orayı boş ver sen.
Arkadaşlar çok güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Tamamdır. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Abone like atmayı unutmayın. Şöyle bir koyuyorum kolonumu. Alan ya yanlış koydum şurayı. Arkadaşlar bir saniye anne, bir saniye. O zaman arkadaşlar şöyle şunu koyabilirsem artık. Ve başka mı yapıyorum? Az kaldı. Tamamdır. Başka kolon yapayım mı? Buraya yapayım mı? Ve tamam. Lan dur. Tamam. Görüşürüz. Bay bay.